Uras mı? Hadi Ruhi Çenet'le başlayalım.
Ruhi Çenet.
Neymiş burası?
Kaliforniya'da çölün ortasında sokak isimlerinin, elektriğin ve suyun bulunmadığı bedava ve kuralsız yaşanabilen Slab City'ye doğru yola çıktık.
Kaliforniya.
İlk durağımız Slab
Bir gün hiç unutmuyorum. Buradayız. Kanunda yok ya. Amına koyayım. Bir ona gir buna.
City'nin birkaç kilometre uzağında bulunan kaderine terk edilmiş Salton Sea.
Aa, bunu Rigrat'a modellemek lazım baba. Çok güzelmiş. İçine bir loot.
Salton Sea aslında koca bir tuz gölü. Boyutundan dolayı deniz denmiş. Buranın özelliği kum olarak gördüğünüz yerler aslında balıklara ait kalıntılarla oluşuyor.
Nasıl oluyor lan o?
Bakın bunların hepsi balık ölülerine ait kalıntılar.
Ana.
Yani şu gördüğünüz kumsal bunlarla kaynıyor. Çekilen gölü buradaki kazıklarla ölçmeye çalışmışlar. Fakat nafile, burayı hayata döndüremiyorlar. Çünkü burası bir toksik alan. Kuruyan gölün içinde artan tuz oranı ile birlikte balıklar, dolayısıyla onları yemeye çalışan kuşlar da burada hayatını kaybetmiş.
Sizin alanmış.
1950'lerde burası popüler bir tatil destinasyonuymuş. Terk edilmiş oteller, terk edilmiş
Bak kurutmuşsunuz amına koyayım. Kurutmuşsunuz, görüyor musun?
tatil evleriyle dolu. Bugün ise bir mezarlık. Slab City'de insanlar ABD'nin en zengin eyaleti Kaliforniya'da sefalet içinde yaşıyorlar. ABD 2. Dünya Savaşı'nda askeri üs olarak kullandığı bu alanı terk edip kapattığında geriye sadece hurdalar ve beton levhalar kaldı. Daha sonra bölgenin adı beton levhalar şehri anlamına gelen Slab City oldu ve Amerika'nın farklı noktalarından evsizleri ya da maceraperestleri kendine çekti. Levhalar dışında devlete ait bir iz kalmayan bu yerde kaos hakim. Bölgenin nüfusu
Oğlum bu ne lan? Şimdi burada biz polisi aradığımızda gelmiyor mu polis buraya? Bu mudur yani?
mevsimsel şartlara göre değişiyor. Soğuk yerlerden gelen ve snowbirds olarak adlandırılan kampçılar ile nüfus kış aylarında 2000'e kadar çıkıyor. Yazın 50 dereceyi aşan sıcaklıklarda ise herkes burada mücadele edemiyor, nüfus 150'ye kadar
Kömür isli, yani isli sevişme ortamı arkadaşlar burası. Cover yaptım, dinler misin? Durun oğlum, bir video izleyek, sikeceğim cover'ınızı ya. Bir durun ya.
düşüyor. Hello.
Where are you? I don't see you.
You don't see me? Let me return back if I can see you. Yeah, I see you at the end of the road. Hello. My name is Ruhi.
Really? I'm Zachary.
Yeah.
I've been in like a horrible position in my life right now. Somebody stole my cat. I've been in like severe depression for like 2 weeks.
Oh. You were using this before they burnt it, right?
Yeah, it was a motorhome. It was fresh and clean. I mean, it was
Bu arada Amerika'da hala çok ciddi bir evsiz durumu var ya. Evsiz insan çok fazla.
nice. I just bought that truck about 4 months ago. They've already broken my tail lights.
This truck.
They've already flattened some tires and yeah, and burnt two of my seats with a goddamn lighter for some reason.
Really?
These people are sick in the head. I don't like them.
Yeah.
I really just like really don't like these
Dayı da fit falan ha. <laughs> Baksana yani.
Sağlam film karakteri gibi herif.
People at all.
Burada insanlar birbirlerine ya da başkalarının eşyalarına hiç umursamadan zarar verebiliyor. Bilmediğimiz bir nedenden dolayı Zachary'nin karavanı yakılmış, içinde yaşamak için yeni aldığı arabasına zarar verilmiş ve duygusal bir yakınlık hissettiği kedisi çalınmış.
Aga be.
Why did you come here? Why did you choose to be here?
Because I can't go anywhere else and just like grab my piece of land. I've been homeless for 20 years. Slab City provides for me to have some stability.
20 yıl.
That's kind of where I stopped being
Dayı değil abi, adam senden genç. Kaç yaşında?
homeless.
This is your spot for 5 years, right?
Yeah, I built this, all this, I ripped these out of the ground.
Do you have real friends here?
No, and I mean, these people have just been horrible to me. And they've been spreading rumors about me.
When do you usually get up and sleep?
Oh, anymore, I just whenever.
Aa pardon pardon.
Man, whenever.
Herhangi bir toprak sahibi olmayan, kimisi evsiz, kimisi işsiz pek çok insan buraya bir yasal denetim olmadığı için kendi evini inşa etmeye geliyor. İnsanlar temiz suya plastik su depolarından erişiyor. İmkanı olanlarsa elektriklerini güneş panellerinden elde ediyor. Ancak bir kanalizasyon sistemi yok, çöpler toplanmıyor. Bir polis departmanı gibi herhangi bir kamu hizmeti buraya tahsis edilmemiş. Ülkenin her sokağına hizmet sağlayan ABD Posta İdaresi'nin dahi buraya gelmemesi buranın sistemin dışında kaldığını gösteren bir diğer işaret.
How do you
Well, they took all my tools, though, and they took all my shit.
yeah. How do you provide yourself an income? Like, what do you do for?
I don't, man.
Yeah. So, how can you buy?
I thought about selling my awesome salts.
Yeah.
You know? Scraping off my body slather in
Artık amına koyayım.
the summertime, collecting all my sweat, and then if I simmer it down, it'll leave the testosterone and salt.
Yeah.
Burada hiçbir gelire sahip olmayanlar ya çaresizliğe hapsoluyor ya da hırsızlığa başvuruyor. Zachary hayatını bir çadırda, bir karavanda ya da bir karton parçasının
<laughs> Ticari zeka abi.
üstünde geçiren ABD'deki yarım milyon evsizden sadece biri.
<laughs>
Oh
Kararsızlık ve paranoya belirtileri gösteren Zachary ile birlikte Slab City'nin merkezine doğru bir keşfe çıkacağız.
yeah, I was taking my truck. I'm gonna try to be happy with my water and my rice. I don't want to go looking around for beans. I'm content. I was just fine as I was. You guys are safe with me, I promise.
Yeah, no problem, man.
You're cool.
We believe you.
I'm Zachary.
Aga be.
You guys have checked me out, I'm sure. Oh, shit. I don't know what's going on here.
Hani bir yandan da o infoyu veriyor ha. Benimle donuna kadar alıyormuş Ruhi'nin, düşsene.
Are you not allowed to go this way?
It says go.
He says I could go.
Yeah.
I don't know, man. You're safe with me as far as I know.
Yeah.
<laughs> Bildiğim kadar ya.
Shit, I don't have a gun on.
Çölün orta yerinde hayatını iyileştirmeye çalışan nadir insanlardan biri olan David 6 yıldır Slab City'de yaşamakta. Güneş panelleri, karavanı, bahçesi, oturma alanı ve şöminesi var. Şehirdeki diğer herkes gibi kullandığı alanın bir tapusuna sahip değil. Burada yaşamak için vergi ödemiyor.
The Slabs is a evolving
Haydi arkadaşlar hep beraber gidiyoruz. <laughs> Oğlum burayı var ya şehir inşa ederiz oğlum. Bak 2 ayda fena yaparız burayı. Net. Bunları da alırız yanımıza.
place.
Yayın mayın da açmayız ama ortada her gece buluşuruz. Sıra sıra bizim limon tayfayla. Toplanırsınız etrafta. Uçururuz oğlum orayı.
And when I came out here in the 90s, it was like the old-time hippies, the peace, love,
Tabi lan toksik ayini mesela. Arada bir seç birini ortada tekme tokat 50-60 kişi sıralı dövme. Gidip eşkıya gibi her yeri yakalım. Bak niye yakıyorsun oğlum? Burada tatlı tatlı durabiliriz. Geldi R-Place'de abi yak herkesi diyenler. AB'de %3 işsizlik var. TR'de %15 falan abi. TR'yi de söylemek lazım bence. O ayrı. Şu an dur konumuz o değil. Ne zaman gidiyoruz abi? İşte sıkıntı orada. <laughs> Şuraya varmakta <laughs> bayağı bir zorluk çekeriz.
the flower children, you know, that's what everybody was so kind to each other.
Yeah.
One big thing that's really destroyed
Para kimden çıkacak? O iş kolay. Hepimiz ter, testosteron. Parayı ne yaparız? Yaparız ya bir şeyler oğlum. Para ihtiyacımız yok ya. Bak önce bunları lootlayacağız. Bütün bu onları raidleyeceğiz bir kere. Etrafta daha önceden burada böyle işte tehdit unsuru kim varsa hepsini tokatlayacağız bunların. Sökeceğiz neleri varsa. Diyeceğiz ki kardeşim vaat veriyoruz size. Size daha iyisini yapacağız. Daha sonrasında işte bize yarım kilo işte vücut derisiyle veya tuzuyla ödeme yapacaksınız. Bunu bir iş haline getireceğiz. Bak mesela burada kötü maddeler, uyuşturucular falan varmış. Bunu yasaklıyoruz. Hep beraber. Bir grup mutlaka gece nöbetinde kalacak. Şu chat'teki en iri kıyım adamları alacağız, tamam mı? Bir dövüş akademisi. Kim daha iyi dövüyor, kim daha iyi sopa kullanıyor. İşte arada daha önce eğitim almışlar var mı? Ay silah yok. Silah gerek yok orada. Yumruklarımızı silah gibi yapacağız orada. İşte kadın izleyicilerimizin hepsi zaten onları böyle şey Amazon kadını gibi düşünün. Böyle motor yağıyla gözleri falan böyle boyanmış. Kadın erkek mi belli değil. Ellerinde do it yourself yaylar. Lemur'u da güvenliğin başına koyacağız. Sinek Serdar gibi o duracak orada böyle en ufak bir harekette raporu verecek. <laughs> Hepsi bikinili ne amına koyayım. Ya niye herkesi bikiniliye şu an giydirdin ki yani? Çok sıcaktır orası bu arada, fena olmaz.
the Slabs is drugs.
And they call them tweakers because they do enough of it and they start going like this. And another thing that they
Ya da şöyle bir anlaşma yapalım hep beraber. Komple burada çıplağız. Herkes. Kimler varsa abi. Bak şey de olur biliyor musun? Hani böyle bir noktadan sonra terbiye, yani vücuda ve beyne terbiye gider. Çok normal gelir insanlara. Tertemiz. Ganalı hariç. Ganalı gerek yok. Moral bozmasın ama.
do is they become schizophrenic. You see people walking around here talking to themselves, and they don't seem to get along with their imaginary friend because they're yelling at them and screaming at them. <laughs> Oh, and there's my rooster.
Oh yeah. <laughs> You live here with your wife? And
No, I'm all by myself.
wow, these are a lot of work. Like, Yeah, his place looks a little better than mine.
Yeah, but it's under construction yet, because right in the corner here, there's going to be a
Yeah. Barbecue corner.
Bayağı kurulmuş dayı ya.
outdoor fireplace.
Amerikalıların Tweakers olarak adlandırdıkları bu grup buradaki tehlikenin temel nedeni. Rahatsız edici seviyede çıkarılan sesler, hırsızlık ve şiddet. Tüm bunlar bu distopik toplumu daha da karartıyor.
Land is kind of free here, free to use at least, right?
Yeah, because we're squatters.
Yeah.
Bak bu dayıyı şerif yaparız.
So that attracts a lot of people here. And
Tam o tip var zaten.
Been in Los Angeles? Yeah. You've seen all the people living on the street?
yeah.
And so I'm thinking, well, why are those people living in Los Angeles like that when they could live out here in Los Angeles? If you're living on the street, tourists are walking by, they're looking down at
Yemek getirirler, para getirirler.
Yeah.
those people. Yeah.
Have you ever felt homeless?
That's a curious question, though. But I wonder, do you feel yourself as being homeless?
Oh, no.
I don't either. I don't either. We're brought up to be very materialistic
Ha bir de şey yasağı koyalım. Evet, kendi yaptığımız hanelerin içerisinde bilgisayar yok arkadaşlar. Vardiyalarımız var. Sabah 8, akşam 6. 6'dan sonra bir tane kendimize ait gece kulübü. Yanında da bu yeni internet kafe tipleri var ya. İşte böyle atıyorum mesela 200 tane PC. Gaming TR'yi de söylersen <laughs> yollarlar bize. Toplanıp orada toplu oyun oynuyoruz. Ve amacımız sadece işte serverlara girip toksiklemek. Öyle evinde telefon melefon yok oğlum, ne telefonu?
in this country. You know, we always want a bigger car or a better car or a bigger or better house. And I just come to the point where that doesn't matter because you don't own anything.
Dayı şifreyi çözmüş ya.
You only rent it until you're dead.
What do you don't like about Los Angeles?
If people
Sadece ölene kadar kiralıyorsun.
that go around during the daytime, I call it shopping. They're looking to see what they can come get during the night. My mantra is I keep to myself and I mind my own business. If you're an older person, what you are is an easy victim.
Do you carry gun?
Yeah.
Vardır tabii.
Yeah. Have you ever witnessed to a crime?
I witnessed crimes against Myself, they threw Molotov cocktails at my house and I'm putting out the fire.
Toxicity. Oha.
People out here at Slab City, they say, don't call the cops for anything because it's more likely if you call the cops for something, more likely you're going to go to jail than the perpetrator.
Ha.
What?
I think that they're lazy. They don't want to bother looking for the perpetrator. They're going to arrest somebody.
They want to keep these people here.
Yeah, they keep the people at Slab City here,
Slaps'te dursunlar ki suç onun içinde dönsün diyor aslında bence bir noktada.
keep the alcoholics out here.
Kağıt üzerinde burası Kaliforniya eyaleti kanunlarına bağlı. Ancak pratikte buradaki yanlışlıklar neredeyse her defasında cezasız kalıyor, hiç yaşanmamış sayılarak üstü kapatılıyor. İnsanlar yasa dışı yaşam tarzları nedeniyle polisi aramıyorlar. Burada herkes kendini savunmayı bilmek zorunda. Ayrıca yakınlarda bulunan askeri üste ordu burada yaşayanları tamamen yok sayarak riskli denemelerini bu bölgede gerçekleştiriyor.
Hayda.
Halkın zarar görmesini ya da rahatsız olmasını umursamıyor.
How often do they bomb there?
Oh, it was just yesterday the dogs got scared, so you'll hear it today, I'm sure. Sometimes it is so bad, you know, everything just shakes it.
Slab
Arkadaşlar bir engel daha çıktı. <laughs> Götümüzü yerse artık <laughs> onlar sorun değil abi. Hallederiz ya, bunun üzerine düşüneceğim.
City'deki insanların da devletten hiçbir beklentisi yok. Hatta mevcut düzenlerinin bozulmaması için altyapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar.
If they bring electricity out here and then a flood of people come out here because it's easy to live out here, that would just destroy the slabs.
Etrafta dolaşan
Aa bak.
yapı hizmetlerinin gelmesini istemiyorlar.
If they bring electricity out here and then a flood of people come out here because it's easy to live out here,
Yaşamı kolaylaştırmıyoruz. Kolaylaştırırsak eğer gizli elektrik hattı yapmamız lazım. Bunlar hep dışarıdan bakıldığı zaman harabe gözükmeli.
that would just destroy the slabs.
Etrafta dolaşan tekinsiz yüzlerin
O ne oğlum, herif baltayla mı yürüyor, katanayla mı yürüyor?
ne zaman ne yapacağını kestirmek güç. Bu
Bunları ayıklarız ya. Anlık çıkıp bir an böyle bam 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 hop yok et.
nedenle David arabasından benzin bile çalınmaması için arabayı güvenli bir şekilde duvara yakın ve paralel park etmeye çalıştığını söylüyor. Slab City'nin girişindeki Salvation Mountain'a, yani Kurtuluş Tepesi
Oo, ne güzel yapmışlar lan.
ismindeki bir tepeye geldik. Leonard Knight isimli evsiz bir düşünür, bağışlar yoluyla topladığı binlerce kova dolusu boya ve samanla Tanrı sevgidir mesajını insanlara duyurabilmek için hayatının tam 30 senesini bu tepeyi oluşturmaya harcamış. Ve ömrünü adadığı eseri 2002'de ABD tarafından ulusal hazine olarak kabul edilmiş.
Burayı yıkacağız. <laughs> Buraya kocaman bir limon. Hep beraber.
Günümüzde Salvation Mountain'ı ziyaret eden birçok turist var.
And let's go to internet cafe.
Slab City'nin internet kafesindeyiz. Öncesinde farklı birine ait olan bu yeri artık Charlie işletiyor. İnsanlar burada kahve içiyor, telefonlarını şarj ediyor veya internete bağlanabiliyor. Ayrıca Charlie burada bisiklet tamirciliği yaparak bir gelir elde ediyor.
Yok öyle bir şey dayı artık.
I'm here hiding from the police.
<laughs> Şaka yapıyormuş, tam laf söyleyecektim.
I'm just kidding. It was against the law to be homeless in Phoenix. You know, they arrested me for it.
Aga be.
And then I've heard of this place.
Ha, ne hayatlar var ya.
Who takes care of the internet cafe?
But I take care of the cafe.
You collect energy from solar panels and give service to people who live here.
Well, yeah, I got solar panels up there.
Slab City'de çölün ortasında olsaydınız
Baba sınırsız su kaynağımız da var.
Well, yeah, I got solar panels up there.
Dere kenarı işte.
Slab
Bak bunu kuruturuz lan biz bir ay daha.
City'de çölün ortasında olsaydınız internete bu kafeden ve oldukça düşük bir hızla erişecektiniz. Neyse ki bu videonun sponsoru TürkNet ülkemize eşsiz bir
Çok güzel bağlamışsın adi adam. <laughs> 10 numara bağlanmış. <laughs>
30 gün içerisinde paranızın tamamı
Çok güzel bağlantı lan.
iade ediliyor. Takip etmeye devam edin. Dünya standartlarında internete sahip olmak
O sırada Michael ağlıyordu. <laughs>
Fucking steal from me and shit, man. I get tired of this shit, man.
Şerefsizler.
It set my house on fire, but I couldn't own a bike shop out there. I cussed people out too damn much. And nobody would come to my bike shop. I'm just a hippie. I'm an addict too, man.
How did you end up here?
Gave up, man. Honestly, I gave up.
You gave up from society?
I gave up. I quit my job. I worked at LAX, man. I quit my job. I let my house go, and I just walked away.
Burada kendine yalnız bir hayat kurmuş 80 yaşındaki Michael bizi görünce mutlu oluyor.
How many years you've been here?
Ha, Michael çıktı bak harbiden.
Right here. 8 years. Are you staying alone?
Ve hemen yakın geçmişe ait bir fotoğraf albümünü gösteriyor. Bugün her ne kadar kötü yaşam koşulları buranın en belirgin yüzü olsa da bir zamanlar insanlar burada keyif alarak yaşamış.
How much did you pay for this vehicle?
<laughs> Dayı troll galiba ya.
Olsa da bir zamanlar insanlar burada keyif alarak yaşamış.
How much did you pay for this vehicle?
Amına kodumu.
$150.
Yeah.
Trying to match up two holes.
There you go.
<laughs> It won't take much wind to blow that one over.
All right.
Why don't we go sit on the front porch? There's a place to sit.
Yeah.
I'm gonna go get my jacket, dude.
İşte Deraltis al lan. Oraya yerleştikten 30 sene 40 sene sonra sen.
Where is your jacket?
I have one for you.
Bak sürekli info veriyor bak. Ceketi var diyor ama bence yok mesela. Uğraştıracak bu şu an.
This is a place where they can be free because nobody pays rent and nobody has a landlord.
They say that this place is lawless. Would you say that?
Some people who are thinking that way will act that way if
Abi dentist değil ben. Ya işte oğlum Deraltis dentist aynısınız oğlum benim gözümde.
given an opportunity.
<laughs>
So you got to be careful and don't be naive and don't leave your stuff around. I left that truck for one day and lost a radiator.
Nice to meet you.
Am I seeing things?
<laughs> Maybe.
I just wondered how many rocks have I collected?
Michael'ın bize bowling toplarıyla oynadığı oyunu ve taş koleksiyonunu gösterdiği andaki heyecanı burada hayatın ne kadar yalnızlaşabileceğini yansıtıyor.
Oha.
Slab City'de bambaşka bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları, kiliseleri, pansiyonları ya da kütüphane
All you need
bambaşka bir dünya yaratılmış. Eğlence anlayışları, sanatları,
is love.
kiliseleri, pansiyonları ya da kütüphaneleri dahi alışık olduğumuzun çok dışında.
Burası da Slab City'nin kütüphanesi.
Kütüphane.
Bağışlarla devam
Biz de yine yaparız ama bir tane <laughs> kitap olur böyle. Nutuk koymuşuz değil mi? Bir tane o duruyor. Ne alakaysa.
ettiriyor varlığını. Aynı zamanda kart oyunları da bulunuyor burada.
Burası anarşist kütüphane olarak tanımlanıyor.
Oo.
Bir üyelik kartına ihtiyaç duyulmuyor ve kitapların teslimi için bir tarih verilmiyor. Kitap almak isterseniz öylece alıp gidebilirsiniz.
Buranın insanının sanatını icra ettiği yerdeyiz. East Jesus diyorlar buraya. Dışarıdan da çok fazla turist buraya geliyor ama sadece buraya geliyorlar. Slab City'nin içlerinde bu insanların yaşam alanlarına müdahale etmiyorlar.
İnsanlar geri dönüştürülmüş materyallerden, kullanılmayacak durumda olan
Oğlum çok değişik bir kafa bu arada ya.
eşyalardan, yakılmış arabalardan ve çamurdan kendi kalıplarına uygun birer sanat ortaya koymuşlar. Ucubeyi andıran heykeller, üst üste dizilmiş moloz yığınları ve ürkütücü koleksiyonlar Slab City ruhunun adeta bir yansıması.
Oğlum çok güzel.
Tekerleklerden yapılmış dev bir mamut, çölün ortasına yerleştirilmiş bir uçak, bebek kafalarıyla kaplı bir araba buranın ilgi çeken eserlerinden sadece birkaçı.
Altımıza sıçarız gece şurada.
These are cars that they've burned.
Bak bak bak.
This was a limousine, right?
Yeah, the big one.
So where do these people find these cars?
Çalmışlardır herhalde.
They may or may not have ever been stolen.
They burn these cars and make party
Bak burayı Kordi yönetsin abi. Güzel olur. Kordi güzel yönetir burayı. Kafayı yer böyle gittiğimiz zaman görürüz böyle bakıyor bir şeye 45 dakika.
around it.
Yeah, big party. Yeah, to drive over with their motorcycle and their flamethrowers. I wanted to show you where they go to a party.
Burası Ranch. Buradaki insanlar burada her cumartesi akşamları buluşup parti yapıyorlar. Şimdi biz de o partiye katılacağız.
Bu açık hava sahnesi konserlerin, gösterilerin ve her yıl gerçekleşen balonun yapıldığı yer. Bu sahnede kurallar ya da repertuar yok. Herkes istediği yönünü özgürce gösteriyor. İnsanlar ya
<laughs> Hayal ettim şu an. <laughs> Kendim hayal ettim orada. Çılgınlar gibi twerk yaparken çırılçıplak.
çoğunlukla parasızlıktan ya da gidecek bir yerleri olmadığı için iyinin ve kötünün birlikte var olduğu Slab City'deki bu tehlikeli ortamı sokakta bir karton parçası üzerinde yatmayı tercih ediyorlar. Dünyanın en zengin 10 ülkesinden biri olan ABD'de bugün en az 600 bin kişi hayatını sokaklarda sürdürüyor ve bu sayı her geçen yıl artıyor. Ülkedeki abartılı bireysellik anlayışı insanları yalnızlığa sürüklüyor. ABD'de 12 yaş ve üstü kişilerin yarısı yasa dışı bir maddeyi hayatında en az bir kere kullanmış. 2000 yılından bu yana doz aşımı nedeniyle 1 milyon insan hayatını kaybetmiş. Yaşamak için vergi ödemek istemeyen insanların oluşturduğu bu alternatif şehir bazı ABD gerçeklerinin en iyi şekilde hissedildiği yerlerden biri. Amerikan rüyasına inançları kalmamış bu insanların kamp alanları eğer ülkenin gidişatı